Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Selamlar, saygılar hepinize. BigBassHold and Spinner'dayız. Ali Kaptan'la beraber on bin yedi yüz on beş T L'lik bir bakiyemiz var. Umarım buradan iyi bir kazanç elde etmeyi başarırım. Sizlere de keyifli bir oyun izletebilirim. Kanalımı takip edip beğenmeyi unutmayalım. Yorumlarınızı da bekliyorum. Etkinliklerimiz de kanalımın topluluk kısmında mevcut. Yorumdaki linkten ulaşabilirsiniz. Bilginiz olsun. Bet tıklada da etkinliğimiz mevcut arkadaşlar. Oyun içinde bahsedeceğim etkinliğimizden. Ee, şöyle açılışımızı yetmiş beşlik bet yapalım. Turbomuzu açtık. Herkese şimdiden iyi seyirler diliyorum. Bana da bol şanslar. Oynamış olduğum siteleri soran arkadaşlarımız için de yine aynı şekilde kanalımın topluluk kısmında mevcut. Yorumdaki linkten takip edebilirsiniz. Bilginiz olsun. Ben şansımı bugün Bet Tıkla'dan deniyorum. Umarım buradan iyi bir kazanç elde etmeyi başarırım. Scatterlarımız geldi. Çok güzel başladık. Haydi bakalım kaptan. Umarım resimlerimiz de bir an önce gelir. Resimle başladık. Bazukamız da geldi. Çok çok güzel. Şöyle dolu dolu güzel bir ekran gelir mi buraya? Çok iyi. üç bin T L aldık buradan. Haydi bakalım kaptan. Şöyle bir müdahale ettik. Boşa gitti müdahalemiz. Haydi boş geçmeyelim artık kaptan. Bir kez daha müdahale ettik. Yine boşa gitti müdahalemiz maalesef. Son iki spin. İkinci resmimiz yine bazuka ile geldi. Son spin'e taşıdık şansımızı. Umarım yine şöyle dolu dolu güzel bir ekran gelir buraya da. Çok güzel. üç bin yüz elli T L aldık buradan da. Güzel gidiyoruz. Son spin. Büyük balıkları kaçırdık maalesef. altı bin yüz elli T L ödeme alabildik. Çarpı ikiye atamadık kendimizi. Spinnerlarımız geldi bu sefer de. Çok güzel. Çok güzel. iki bin yirmi beş T L ile spinner'dayız. Haydi bakalım kaptan. Gönder gelsin spinnerlarımızı. Çok çok güzel. iki bin iki yüz elli T L'de aldık. Bet tıkladı arkadaşlar, beş yüz T L deneme bonusu mevcut. beş bin T L yapmanız durumunda dört yüz, on bin T L yapmanız durumunda da sekiz yüz T L çekim yapabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Ee, iki bin yüz T L aldık buradan da. Etkinliğimizin linki ve detayları kanalımın topluluk kısmında mevcut. Yorumdaki linkten takip edebilirsiniz. Bilginiz olsun. İyi gidiyoruz. Güzel gidiyoruz şu ana kadar. Hadi bakalım kaptan, şöyle dolu dolu güzel bir ekran gelir mi buraya?
Haydi elini korkak alıştırma kaptan, gönder gelsin. Olmadı maalesef ama altı bin üç yüz yetmiş beş T L ödeme aldık buradan. Çok güzel gidiyoruz. Umarım en kısa sürede tekrar scatterlarımızı ya da spinnerlarımızı yakalamayı başarırız. Haydi boş geçmeyelim kaptan. Evet, şu ana kadar tekrar herhangi bir hareket yok. Ne scatterlarımızdan ne spinnerlarımızdan henüz tekrar gelmedi. Ufak ufak ara ödemeler alıyoruz. Oyuna girmeyi başaramadık. Bir kez daha yüzlük betten devam edelim. Bakalım şansımızı denemeye. Umarım buradan tekrar oyuna girmeyi başarırız. Spinnerlarımızı ya da scatterlarımızı yakalarken, yakalarız diye düşünürken sesli tekrar geldi scatterlarımız. Hoş geldi, sefa getirdi. Hadi bakalım kaptan. Gönder gelsin bu sefer resimlerimizi. Yine resimle başladık. Bu sefer dinamitimiz geldi. üç tane dinamitimiz var. iki bin iki yüz T L aldık buradan. Çok güzel. İkinci resmimiz geldi. Yine buradan da iki bin iki yüz T L aldık. İyi gidiyoruz. Güzel gidiyoruz. Çok güzel başladık. Ara ödemelerimiz de var burada. iki bin dört yüz T L aldık totalden. Şöyle bir müdahale ettik. Ara ödeme aldık yine buradan. Boş geçtik. Haydi kaptan. Üçüncü, dördüncü resmimiz geldi. Çarpı ikiye merhaba dedik. üç bin T L aldık buradan da. Muhteşem gidiyoruz gerçekten. Çantalardan da ara ödememiz var. üç bin iki yüz T L aldık totalde. Haydi arayı açmayalım, boş geçmeyelim. Kaptan beş bin T L'lik balığı kaçırdık burada da. Ara ödeme aldık yine. Son spin. Burayı da boş geçtik. Çarpı ikideyiz. Haydi bakalım kaptan. Gönder gelsin balıklarımızı. Resimlerimizi. Şöyle bir müdahale ettik. İlk resmimiz geldi. Buradan üç bin sekiz yüz T L ödeme aldık. Harika. Şöyle bir kez daha müdahale ettik. Boşa gitti müdahalemiz. Çarpı ikide kötü gidiyoruz maalesef şu ana kadar. yirmi bin T L'lik balık kaçtı burada. Son spin. Maalesef bir resim daha gelmedi. İnanılmaz büyük balıkları kaçırdık. on bir bin dokuz yüz T L ödeme aldık buradan. Farmlamaya devam edelim. Bakalım şansımızı denemeye devam ediyoruz. Tekrar en kısa sürede umarım oyuna girmeyi başarırız buradan.
Haydi bakalım. Boş geçmeyelim kaptan. Gönder gelsin bakalım tekrar scatterlarımızı ya da spinnerlarımızı. Elması kaçırdık beş bin T L'lik. Evet, tekrar oyuna girmeyi başaramadık buradan. Şöyle yüz yirmi beşlik betten manuel olarak şansımızı denemeye devam edelim. Güzel bir ara ödemeyle başladık. Umarım buradan tekrar oyuna girmeyi başarırız. Hadi boş geçmeyelim kaptan. Gönder gelsin bakalım. Oltalardan yine ara, ara ödeme aldık. Spinnerlarımız gelmedi yine. Çanta sineklerden çok güzel bir ara ödeme aldık. bin iki yüz elli T L az önce. Haydi kaptan. Evet. Herhangi bir hareket yok. Yine tekrar maalesef ne scatterlarımızdan ne spinnerlarımızdan. Haydi boş geçmeyelim kaptan. Evet, henüz hala tekrar oyuna girmeyi başaramadık maalesef. Evet, daha fazla zorlamayacağım arkadaşlar. Kaptan verdiğini, e, kaşıkla verdiğini kepçeyle almaya başladı. Yerinde ve zamanında bırakmayı bilmek lazım. Her zaman dediğimiz gibi beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup videolarımı beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Etkinliklerimiz de kanalımın topluluk kısmında mevcut. Yorumdaki linkten ulaşıp takip edebilirsiniz. Bilginiz olsun. Ee, ben şansımı bugün BetTıkla'dan denedim. Güzel bir kazanç da elde etmeyi başardım. Yine BetTıkla'da beş yüz T L deneme bonusu mevcut arkadaşlar. beş bin T L yapmanız durumunda dört yüz on bin T L yapmanız durumunda da sekiz yüz T L çekim yapabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Etkinliğimizin linki ve detayları kanalımın topluluk kısmında yorumdaki linkten ulaşıp takip edebilirsiniz. Bilginiz olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.